Ev hanımları çok çok iyi bilirler. Annelerimiz çok çok iyi bilirler. Bazı ev işleri cesaret, akrobasi ve yetenek gerektirir. Mesela cam silmek. Titiz ev hanımları cam silerken yürekler ağza gelir. Girişimcimiz de oldukça basit bir yöntemle bu sorunu çözmüş görünüyor. Artık camlarınızı mıknatıslı bir mekanizmayla hem içeriden hem de dışarıdan silebileceksiniz. Gözünüz aydın hanımlar, hep birlikte izliyoruz.
Hanımlara müjde. Cam silme icadı ayağınıza geldi. Kazım Ergin, yüksek kuvvetli mıknatıslarla çalışan, camı içten dıştan temizleyen bir sistem geliştirdi. Prototipi hazırladı. Üretim için gerekli tüm kalıpları yaptı. Şimdi sıra yatırıma geldi. Kazım Bey, Bir Fikrin mi Var jürisine şimdi ürününü anlatacak. Piyasada benzerleri olsa da o farklı olduğunu düşünüyor. Evine yarı final biletiyle dönmek istiyor. Sahne sırası artık onda. İyi şanslar.
Kazım Ergin kuvvetli manyetik cam silme aparatıyla karşımızda. İşte görmüş olduğunuz üzere mıknatıslı iki tane e, sileceğimiz var. Birbirleriyle çok basit bir mantığı var aslında. İşte silecekler burada. Sileceklerimizi araya cam koyduğumuzu düşünün. Mıknatısı harekete geçiyoruz. Aşağı yukarı yaptığımız zaman siliyor. Ama bu mantık zaten biz çocukluğumuzdan biliyoruz ki akvaryumlarda vardı. Yani Amerika'yı yeniden keşfetmiş değiliz. Da şimdi ne olacak? Artık Kazım Ergin bize onu anlatacak. Bakalım bu mıknatıslı cam silme aleti, aparatı işe yarayacak mı?
Evet efendim.
Bol şans.
Ev hanımlarının ve evlerde çektiği çok büyük problem olan pencere dışına çıkıp cam temizleme olayı, temizlik yapma olayı. Benim setim bir e, e, cam temizleme olayında ölüm ve yaralanma tehlikelerini önleyen çok önemli bir set. Bunun sistemi kuvvetli manyetik sistemi. Evvelden balık akvaryumlarında çeşitli yerlerde bulunur. Biz bunu şu şekilde geliştirdik efendim. Ev hanımlarımızın bir balık kadar değeri yok mu diyerekten. Efendim kuvvetli manyetik şeyimizin üst, üstüne <laughs> efendim evet camı zedelememesi için bir silikon tomurcuklu şeyde yüksek e, tümsekli silikonlar yerleştik.
Böyle dediniz ve Zuhal Hanım'ın kalbini hemen kazandınız.
Camın üstüne hem zedelemesin hem camın üstüne rahat kaysın. Camı zedelemesin. İkinci şık manyetik. Evvelden çeşitli ince cam vardı. Şimdi ısı cam var. Kuvvetli manyetik koyuyoruz. Göründüğü gibi şu parçasında iki parçadır. Birisi camın dış kısmına, birisi iç kısmına. Dış kısmına konulan iplidir. İç kısmına konulan manyetik ayar sistemini koymuş. Şurada manyetik bölümü Şu kısma da e, kalın camı silerken yakınlaştırıyoruz. Kalın camların manyetik daha kuvvetli çekimini sağlıyor. Sıkaraktan daha uzaklaştırıyoruz. İnce camlarda, ince camı temizleyebilmek için manyetiği zayıflaştırıyoruz. Yoksa cam üstünde hareketi zorlanıyor.
Kazım Bey, burada patentin var mı sizin?
Tabii faydalı model patent aldık efendim.
Faydalı mı?
Burada çıkarıp takılan süngerli kısmı var. Buna biraz sonra, sonra kullanacağım cam üstünde süngerler vardır. Çıkarıp takılabilen sünger. Sıvı bulaşık deterjan. Bulaşık deterjanı. Bunu suya batırıyoruz. Biraz da süngere döküyoruz. Biraz sonra yapacağım.
E yapın siz, yapmaya başlayın anlatırken.
Arkada tabii efendim. Silgi lastiği var. Daha önce, bundan önce hanımlar diyecek ki biz çerçeveleri, cam çerçevelerini dışarıya çıkıp sileceğiz. Onu nasıl temizleyeceğiz? Doğru olarak biz her şeyi tamamlayacak şeyi vardır. Şöyle bir gerecimiz de vardır. Pencere dışına çıkmadan yine bununla bu kanadı açıp buradan şu şekilde bunların bir yüzeyini komple ıslatıyoruz. Islak yüzeyiyle camı yıkıyoruz. Şey, çerçeveleri yıkıyoruz. Bütün çerçeveleri yıkıyoruz, etrafını yıkıyoruz. Bunun şöyle bir sistemi vardır. Şu rulolu, mikrofiber rulolu. Şu rulo sapını döndürünce bakın şu dönüyor. Bu sefer temiz yüzeyi. İlk önce sabunlanıp temiz yüzeyi döndü bunun. Burada bir şeyi vardır. Temiz yüzeyiyle bu sefer duruluyoruz anında.
Görüyorsunuz değil mi beyler?
O, he, o şey kurumadan, buradaki sabun kurumadan hemen duruluyoruz.
Bir cam silmek demeyin yani. Neler var işin içinde.
Bir şey değil ki, bir sopayla siliyorsunuz Zuhal Hanım yani.
Çerçevelerimiz temiz oluyor. İçeriği de bu şekilde temizledikten sonra çerçevelerimizi temizliyoruz.
Ben ilk defa bu kadar karışık olduğunu gördüm.
Geliyoruz camımızı temizlemeye efendim. Camımızı da şu şekilde temizliyoruz efendim. Hazırlamış olduğumuz normal su. İskimizin suyundan süngerli kısımlarına döküyoruz. Veyahut da bir leğenin içinde süngerli kısımlara şey yapıyoruz efendim. Diyecek ki balık akvaryumda biz bunu KOSGEB'de de tanıttık bu şekilde.
Ama Kazım Bey var mı dünyada? Ben yani
Evet.
Var efendim.
Yani,
yeniliğini, yeniliğini yakalamaya çalışıyorum.
Efendim kullanılır bir vaziyette herkese sunup güvenceli bir şekilde.
Var dünyada bu.
Örneğin ben bu aleti
yani Kazım Bey
Hayır.
geliş...
anlatırken Murat Bey haklı. Bize mevcut yerli ve yabancı internete girdiğiniz zaman görebiliyorsunuz.
Var yani bunlardan. Dünyada var yani.
Farklarını, farklarını anlatırsanız daha iyi anlarız o zaman.
Bakın farkları farkları kullanılır, manyetik gücü yeterli olmuyor.
Eh, farkları.
Bir. İkincisi bu manyetik ayar sistemi yok.
Yani onların mıknatısı zayıf, benim mıknatıs kuvvetli diyorsunuz.
Şu cam yüzeyine evet manyetik kuvvetli de olsa cam yüzeyi komple plastik sürdüğü için hem kullanışını engelliyor hem de var olanlarda.
Bakın. Bunun yani şu anda man, manuel, manuel olmayan, kendi kendine dışarıdaki parçayla beraber elektrikli, şarjlı dolaşan ürünü bile var bunun.
Balık akvaryumlarında.
Evet.
Yani bırakın bunu elle yapmayı, bu, bu bile var.
Yerli var, yabancı var,
Yabancı uzak yani uzak
Kazım Beyciğim,
Çin'de var.
doğu başka markalarda var.
Kazım Beyciğim bundan çok daha öte bir şey var.
Nano elyaflar var. Ya da nano, nanoteknolojik cam temizleyicileri var. Bir kere siliyorsunuz, bir yıl cam kirlenmiyor.
Kimyasal artığı var onun. Almanya'da duydum onu. Kimyasal artığı varmış. Kimyasal diyorsunuz herhalde değil mi efendim?
E, nanoteknolojik ürünler bunlar.
Doğrudur.
Kimyasallar değiller. Bunlar birer bez parçası. Onlarla siliyorsunuz camı.
Kirlenmiyor.
Bir yıl toz olmuyor, kirlenmiyor, yağmur ve su durmuyor üstünde.
Anladım. Doğrudur. Şimdi onun şu şekilde efendim. Almanya'da onu kullanmışlar.
Bunu göremedim yalnız. Yap, oldu mu bu şimdi?
Ha, efendim? Hayır hayır ben su su yetersiz olduğu için su.
Peki anlamadım yani hani ne farkı ne farkınız var? Ne farkınız var sonuçta? Diğer piyasadaki ürünlerle aranızdaki fark nedir?
Şimdi farklılığı cam yüzeyini cam yüzeyini de gitmiyor. Manyetik çekimi bir. İkincisi cam üstünde camı tahrip ediyor. Camı sağlıklı şey yapıyor.
E, manyetik
Sağlıklı bir şey alıp kullanılan balık akvaryumunda çeşitli yerlerde çeşitli şekilde e, e, tek camlı olan kısımlarda vardı. E, kullanmıyor. Ülkemizde bu manyetik
Bakın şu anda el bunun elektriklisi var. Yani kendi kendine kuruyorsun, bütün camda o otomatik şey gibi dolaşan ürünü bile yaptılar. Yani var bunlar. Biz fuarlarda bunları görüyoruz. Manuelinden bunlardan çok var zaten. Bir Alman markanın var, Uzak Doğu, yani çok firmada var.
şu şekilde camı yıkıyor.
O doğrudur.
Efendim camın dışına çıkmadan yıkıyor, siliyor ve kuruluyor. Biz de camın dışındakini ipini tutuyoruz.
Evet, çok yüksek binalarda, yükseklik korkusu olanlarda falan faydalı bir şey tabii.
Camı daha temiz, daha çabuk ve tehlikesiz. Her evde
Var ama olan bir şey
Yani kötü bir
rahatlıkla her, her ev
yani şu anda var.
buluş değil,
hanımının
Hayır.
kesinlikle kötü bir buluş değil ama evet.
kupkuru cam. Kupkuru cam daha temiz bir şekilde yani kullanılabilir bir şekilde.
Bir buluş diyemeyiz çünkü var.
Var yani, evet.
bu bir buluş değil, olan bir şey, olan bir şey belki hani e, yani mıknatısın daha kuvvetli bir mıknatıs koymuştur oraya.
Var, buluş diyemeyiz. Var yani. Tabii. Öyle. Onlarda da
O aradaki tek
Evet.
var yani. Bunlar
farkı odur. Yani bunu kim koyuyor, o daha fazla mıknatıs koyarsa yapar onu.
Kim maliyetini düşürürse.
evet, bu yeni bir şey
Evet.
Kim
olarak söyleyebiliriz.
Kazım Bey, bunun e, maliyeti nedir? Nasıl bir şey buldunuz satış fiyatı olarak?
Evet efendim. Onun bunun maliyeti efendim şu şekilde. Manyetik aksam, baryum mıknatıs dediğimiz baryum mıknatıslar çok ucuzdur. Siyah mıknatıslar mikrofonlarda vesaire kullan. Neodyum mıknatıs kullanıyorum? M otuz beş mıknatıs ülkemizde genelde var. Ama buna M kırk beş, M elli bir, ben e, C elli beş oranında.
O kadar detaya girmeyin. Kaç paraya satacaksınız bunu mağazalarda veya
Ha, bunu, bunu belli bir fiyata mal edip yüz lira oranında satmayı düşünüyoruz. yüz lira.
Üretme, üretmediniz değil mi daha henüz bunu?
doksan dokuz. Pardon efendim?
Bunu henüz üretmediniz değil mi?
Prototip Çıkartır vaziyette kalıplarımı, her şeyimi yaptım, hazırladım. KOSGEB'den destek aldım.
Evet.
Kalıplarımı, her şeyimi yaptım, hazır, üretime hazırım.
Anladım.
Üretime hazırım, her şeyim hazır. Ee, mıknatıs firmalarıyla dışarıda görüşmeler yaptım, Çin'e gittim, gezdim.
Bu arada yüz lira biraz fazla olabilir. Yani bu daha böyle seri üretim, çabuk satılabilir bir şey için yüz lira biraz fazla. Çünkü şöyle düşün, yani şu
Hem,
Şimdi M kırk beş,
anda yüz liraya elektrikli süpürge bile alabiliyorsun yani baktığınızda, değil mi?
şimdi M kırk beş falan diyorsunuz, biz anlamayız da siz
evet, peki tamam, haklısınız.
Leyla marka.
önemli olan piyasadaki rakiplerinize bakın.
Leyla marka üstü.
Yani piyasadaki
Leyla marka üstü.
Leyla marka üstelik.
rakipleriniz eğer bunu on liraya yirmi liraya satıyorsanız, siz yüz lira diyorsanız, yani sizin bunu bundan on tane satmanız zaten mümkün değil.
Satmanız zor olur diyorsun.
Onun için boşuna yola çıkmayın.
Doğru söylüyorsun. Zor olur. Doğru söylüyorsun. Doğru söylüyorsun. Yok efendim, bakın. Bunun içine konulacak mıknatıs bu değerde.
Yani piyasadaki rakiplerinizin fiyatına bakın, ona göre fiyat belirleyin.
Evet.
Yani bunun var dünyada, onun için e, araştırmaya devam diyorum ben. Zor. Yani bunun me- mekanik, yani motorlusu da var.
Peki şöyle olmuş olsaydı, peki bunun ucuna takılmış bir aparat olsaydı, e, buradan karşılığı yapışsaydı mıknatıs böyle buradan da biz böyle kendimiz yapsaydık evden gibi, öyle değil de.
Ya o, o da böyle, o, o zaten aynısını yapıyor ama
Aynı.
Yani fark yaratacak bir şey bulmak.
Ya.
Vallahi elimden geleni yaptım.
Birebir aynısı değil de.
Buyurun öyle şöyle bir yanıma gelin öncelikle. Elimden geleni yaptım ama o kadar haklılar.
Vallahi yine de kadınların hayatını kolaylaştırmak için bir yola çıkmış beyefendi. Çok teşekkür ediyoruz.
Soracağınız soruya bakın, ben cevap vermedim yani.
yani kaç erkek var ki böyle, değil mi, kadının hayatını
Tabii tabii, çok önemli bir şey bu.
Cevap vermedim.
didinip duruyor Kazım Bey yani.
Yani e, hocamın sorduğu şey suydu. Daha pahalı, daha ucuza maliyetli olanlar varsa sen bunu çıkarırsan. Şimdi bunun içine konulan manyetik aksam M kırk beş mıknatıs firmaları vardır. Tanesi on sekiz lira, on beş lira. Yüksek oranda alırsam on beş lira. sekiz adet koyuyorum yüz yirmi lira. Sadece mıknatıs değeri tutuyor. Bu oranda yapılmış bir makina yok. Var, yapılmış balık akvaryumları falan var. otuz lira kırk lira satıyor balık akvaryumu. Evde kullanılacak kalın manyetik çekim, kuvvetli manyetik çekimle şey olur. Bu da
Şimdi Kazım Bey burada e, önemli bir mesaj veriyor jüri.
evet.
Mesaj da sanırım şu. Şimdi siz bir yola çıktınız, kalıplar aldınız, yaptınız, ettiniz.
Hı hı.
Ama bir girişimcinin en önemli ödev ödevi bence bir işe girmeden önce çok kapsamlı araştırmasını yapmak. Bundan ne var, piyasa nerede, ne durumda?
Tabii ki.
Çünkü sonra yapılan masraflar boşa gidebiliyor.
Tabii ki, tabii ki.
Yani bu arada tabii bu sizi engellemesin. Herkes her şeyi satabilir doğru bir pazarlama stratejisiyle ama e, burada hani jüri e, yorumlarını yaptı.
Haklısınız tabii ki. Tabii ki.
Hani buradan da ders çıkarmak lazım. Hem siz hem tüm girişimcilere.
Ve tüm de jüri
Tamam efendim.
Ama çok teşekkür ederiz
üyelerimize teşekkür ediyoruz. Vermiş
Biz
Ben de teşekkür
gerçekten.
teşekkür ederiz.
olduğu bilgiler ve katkılar için. Bol şans.
Evet, Kazım Bey'le beraber şimdi. Kazım Bey, e, nasıl geçti? Jürinin yorumlarını nasıl buldunuz?
Ürünümü ben gereği gibi tanıttım. Değişik şekillerin dünyada olduğunu söylediler. Onların kullanışsız olduğunu, verimli olmadığını, halkımızın, insanlık hiçbir bu dahi kimsenin elinde olmadığı halde öyle bir şey verimli olmayan bir şey kullanılamadığı için ülkemizde yok, kullanılamıyor. En kullanışlı benim gerecim.
Bakalım göreceğiz inşallah. E, öyledir inşallah bir sürü insanı mutlu edersiniz ev hanımını.
Bu çok önemli, her eve lazım. Her eve lazım. Bunu ulaştı bir vesileyle ben ulaştıracağım.
Teşekkür ederiz katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.